Göz tembelliği, gözün yapısal olarak normal görünmesine karşılık net veya iyi göremiyor olması durumudur. Bu problem genellikle küçük çocukluk yaşlarında ortaya çıkar. Aksi takdirde görme duyusu oturduğunda, kazanıldığında, iyi görme yerleştiğinde göz tekrar tembel olamaz. Bu yüzden göz tembelliğinin tanısı ve gelişimi çocukluk yaşlarında ortaya çıkar. Genellikle çocuk doğuştan veya bir yaşından önceki durumlarda, problemlerde tek gözünü kullanmazsa eğer o göz tembel kalır. Bazen iki gözde de bu olay gelişebilir. Doğumda gözlerimiz iki yapısal olarak tamamen oluşmuş ve yapısı tamamlanmıştır. Fakat görme duyusu doğumdan sonra gördükçe gelişir. Gözle beyin arasındaki ilişki, göz uyarı aldıkça, görme uyarısı geliştikçe, alındıkça oturur ve kişi görmeye başlar. Bu arada, bu esnada bebeğin her iki gözü birbirleriyle yarışırlar. Bu yarışmanın amacı beyindeki hücreleri paylaşmak içindir. İki göz beyindeki hücreleri paylaşmak için birbiriyle yarıştığı esnada bu anda eğer gözlerden biri geri kalırsa, yani görmesi bozulursa, o zaman o göz diğer gözden geri kalacaktır ve beyindeki hücrelerin çoğu diğer göz tarafından kapatılacaktır. Daha sonra eğer o gözün görmesi açılsa bile diğer göz bütün kısmı, bütün büyük bir çoğunluğu kapattığı için o gözün tekrar, rahatsız olan gözün tekrar net görmesi çok mümkün değildir. Bu nedenle göz tembelliğinin tedavisi ve tanısı erken yaşta yapılmak zorundadır. Çocuğun erken yaşta, özellikle 1 yaşından önce gözlerinden özellikle birinin az gördüğünü düşünüyorsak hemen tedaviye başlamamız ve göz tembelliğinin yerleşmesini, oturmasını engellememiz gerekir. Buna sebep olabilecek hastalıkları sorarsak, bunlar birincisi gözün görmesini bozan katarak gibi, opak perde gibi problemler. Bir diğeri gözün kayması, şaşılık gibi problemler. Bir diğeri gözde gözlük kusuru olması gibi problemler veya gözün geçici olarak şişmesi, kapanması ve görmenin engellenmesi gibi problemler sayılabilir. Bu durumda problem her ne ise onun bir an önce giderilmesi ve o gözün diğer gözle yarışta eşit hale getirilebilmesi için diğer gözün biraz kapatılması gerekli olabilir. Kapama tedavisi ismini verdiğimiz bu tedavi bu yaşlarda, özellikle erken yaşlarda ve hatta bütün göz tembelliği tedavisinde en etkin tedavi yöntemidir. Bu durumda iyi gören göz her gün belirli bir süre aralığında kapatılarak geri kalmış olan gözün çalışması sağlanır ve geri kalan göz diğer gözü yakalaması için teşvik edilir. Tabi bunu yaparken katarak varsa alınmalı, şaşılık varsa çok acele gerek yok, ameliyat için beklenebilir ama kapama başlanmalı. Gözlük kusuru varsa mutlaka telafi edilmeli ve gözün net görmesi sağlanmalıdır.
Tüm bunların neticesinde göz tembelliği bazen ailelerin hiç fark etmeyeceği bir şekilde dışarıdan her şey normal görünüyor iken bile ortaya çıkabilir ve tedavisi çok erken dönemde yapılması gerektiği için mutlaka çocukların 6 ay 1 yaş arası bir göz muayenesi olmaları gerekmektedir. Bu durumda sağlıklı olan çocukların her şey yolunda bile ise 3 yaşında tekrar gözlerini göstermeleri ve muayene olmaları kalıcı göz tembelliğinin engellenmesi açısından çok önemlidir.